Merhaba arkadaşlar, size eklemiş olduğum güzel bir şey göstereceğim. Sizin yaptıklarınız tabi savaştan dolayı bazen silinebiliyor. Bu doğal bir şey. Yani burada savaşın olması da doğal. Çünkü bir alan kapmaya çalışıyorsunuz. Bazen gruplar halinde savaşıyorsunuz, savunuyorsunuz. Şimdi bazen yapmış olduğunuz güzel tasarımlar oluyor. Ben onların kaybolmasını istemiyorum. Mesela arkadaşlarımız burada güzel şeyler yapmış. Yani saldıranlar da bazen güzel şeyler yapıyor. O yüzden kaybolmasını istemiyorum. Mesela şu gördüğümüz çekiç var diyelim. Şimdilik isimlerini tam öncekileri hatırlamıyorum ama mesela burada Çete 1 diye biri yapmış. Bunların kaybolmasını istemediğimden sayfanın alt kısmına doğru sanat galerisi ekledim. Burada mümkün olduğunca yapanların resimlerini ekleyeceğim. Hani güzel şeyler çıkmışsa, mesela anlamlı bir şey, en ufak bir şey çıkmışsa eklemeye çalışacağım sanat galerisi diye. Tabii ki küfür falan, yani sakıncalı şeyler olmadığı sürece böyle numaralayacağım. Bir de altlarına veya onların oradaki isimlerini görürsem eklemeye çalışacağım. Bulamazsam da sadece numarasını ekleyeceğim. Mümkün olduğunca en son eklediğim en üste çıkmaya çalışacak. Mesela burada şu anki resimden gördüklerim 7 tanesini ekledim. Video paylaşmıştım. Önceki videodan güzel bir şey bulalım. Mesela şurada kalp var. Kimin yaptığını bilmiyorum ama onu oradan keseyim mesela. Şöyle şuradan alalım. Bunu birisi yapmış. Ne yapalım? Bunu kaydedelim. En son kaçta kapatmıştık? En son 7'de kapatmışım ve bunu 008 yapalım. Kimin yaptığını bilmediğim için bu böyle kalacak. Umarım arkadaşımız kızmaz bize. Şimdi bunu kaydedelim masa üstüne. Hemen bunu burada gördüğünüz gibi keseyim. Bizim galerimize atayım. Art galerimiz var. Buraya attık. Bu da 8.'miz oldu. Bunu da sitemize şuradan yenile diyelim. Evet, 8 geldi. 8'imizi yükleyelim. Böylelikle sayfamızda anlamlı bir resim olan bir kalp yapan arkadaşımız için buraya anlamlı bir şekilde eklemiş olacağız. Sayfamızı yeniledik. Biliyorsunuz 2 sayfa olmuştu. Şimdi ikinci sayfamızda birazdan gelir. Biz buraya işte yapmış olan bir arkadaşımızın resmini de eklemiş olacağız. Böyle bir kısa ekleme yapayım dedim. Hani anlamlı birileri bir şeyler yapmışsa onlara bakacağım, videolarda da buraya eklemeye çalışacağım. İyi günler, görüşmek üzere.
Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.